Wednesday ile Mert artık mutlu değillerdi. Aralarında bir sorun vardı sanki. Bunu ikisi de bilmiyordu. Yaptıkları aktiviteler artık eski tadını vermiyordu. Bu yüzden birlikte dans edip, birlikte yemek yiyip, birlikte köpek gezdiremiyorlardı. Çünkü bu aktiviteleri yaparken ikisi de çok mutsuzdu. Bir gün bu yaşadıkları durumu tersine döndürüp eskisi gibi mutlu olmak istediler. Ve onlara benzeyen bir çocukları olursa çok mutlu olabileceklerini düşündüler. Bu yüzden iksirle çocuk yapma kararı aldılar. Bir süre karışım yaptıktan sonra iksiri beklemeye aldılar. 2 gün sonra bir çocukları olacaktı. Bu yüzden çok mutlulardı. Wednesday artık sonunda çocuğumuz olacak.
Evet, çok mutluyum.
Fakat onların çocuklarının olmasını istemeyen biri vardı. Bu kişi de yaşlı çirkin cadının ta kendisiydi.
Demek çocuğun olacak Wednesday. Bana yaptıklarından sonra çocuğun olmasına izin vereceğimi mi sanıyorsun? Elimden geleni yapacağım ve asla buna izin vermeyeceğim. <laughs>
Diye güldü yaşlı çirkin cadı ve hemen kendi mekanına gidip en güvenli avcısının yanına çağırdı.
Efendim, efendim beni çağırmışsınız. Buyurun efendim. Ne isterseniz bana söyleyebilirsiniz efendim.
Evet, seni çağırdım avcı. Wednesday ve Mert'in yeni bir bebekleri olacakmış. Buna izin veremem. O bebeği hemen bana getireceksin. <laughs>
Emrinizin başımın üstünde yeri var kraliçem. Tabii ki de yapacağım ben bu dediğinizi. Ama kraliçem bir şey diyeceğim. Malum kış ayındayız. Her yer soğuk. Benim de birazcık karnım aç yani. Bana güzel bir para verirsiniz değil mi bak? Yani biraz benim eğlenmeye ihtiyacım var. Ne de olsa ben genç bir adamım.
Paranın ne önemi var salak? Ama yine de paranı veririm tabii. <laughs> Sen önce bana o bebeği getir hemen.
Diye kahkaha attı yaşlı çirkin cadı. Avcı da Wednesday ile Mert'in yanına doğru yola koyuldu. O sırada Wednesday ile Mert parkta bebekleriyle oyun oynuyordu.
Canım kızım, canım kızım.
Bebeklerini her şeyden koruyorlardı. Çünkü bebeklerini çok seviyorlardı. Onlar parkta bebekleriyle ilgilenirken çirkin cadının yolladığı avcı ise onları izliyordu.
Bunlar onlar olmalı. Baksana bebeklerin yanından hiç ayrılmıyorlar bunlar ya. Ben şimdi bebeği nasıl çalacağım bunların yanından? Ama ne yapıp ne edip o bebeği alacağım. Onların dikkatini başka bir yöne çekerim. Ondan sonra o bebeği alırım, kraliçeme götürürüm ve ödülü kaparım.
Dedi avcı ve uygun bir an beklemeye başladı. Bayağı bir süre bekledikten sonra avcı beklemekten çok sıkılmıştı. Çünkü Mert ile Wednesday gözlerini bebeklerinin üstünden ayırmıyordu.
Bu ne ya? Bıktım artık ya. Yeter artık. Şu bebeği bir bırakın. Ya bir rahat kalsın şöyle kızcağız tek başına kalsın orada. Siz niye onunla uğraşıyorsunuz ki bu kadar anlamadım yani. Ne anne babalıkmış bu ya. Daha yeni anne baba olmuşlar. Şunlara bak. Gören diyecek 40 yıldır anne baba bunlar ya. Bir bırakın şunu. Ama ben size ne yapacağımı biliyorum. Yanınıza geleyim de sizin ben birinizi oradan ayıracağım. Görürsünüz siz şimdi.
Dedi avcı ve Mert ile Wednesday'in yanına doğru yola koyuldu.
Yetişin dostlar, yetişin. Yukarıda bir eve hırsız girmiş. Biliyor musun? Evde hala her şeyi soymaya devam ediyormuş. Belki sizin eviniz olabilir. Gidin bir bakın, bence bir kontrol etmekte fayda var.
Ne diyorsun sen kardeş ya?
Biraz sessiz olabilir misin ya? Çocuk etkileniyor öyle hırsız hırsız falan deme.
Çocuğumuz korkmasın.
Evet bak Sen git tamam mı? Bizim evimize hırsız girmiş olabilir. Hemen git evi kontrol et tamam mı?
Ha, tamam ben evi kontrol edeceğim. Sen de sakın gözünü bebeğimizden ayırma, tamam mı?
Tamam ben asla ayırmam.
Bebeğim hemen gidip geliyorum, tamam mı? 2 dakikaya buradayım babacığım.
Tamam hadi dikkat et.
Avcının planı işe yaramıştı. Mert koşarak evlerine doğru gitmişti. Geriye sadece Wednesday ile bebeği kalmıştı.
Anneciğim, güzel kızım, pembiş böceğim, canım kızım. Baban az sonra gelecek. Sen korkma, annen seni her zaman korur. Sen annenin ne olduğunu bilmiyorsun. Annen kimlerle başa çıktı kızım, kimlerle? Beyefendi, Allah'ını severseniz biraz uzaklaşın ya. Çocuğu hasta edeceksiniz. Daha bir saatlik çocuk bu ya. Mahvedeceksiniz çocuğu. Vallahi gidin mikropsunuzdur şimdi siz. Hiç uğraşamam vallahi çocuğumun hasta olmasıyla.
Tamam hanımefendi, uzaklaşırız Allah Allah. Bebeğinizi yemedik ayrıca, tamam mı? Bana ayrıca mikrop diyemezsiniz. Ben mikrop değilim. Neyse, bebeğiniz daha yeni doğmuş, hasta olmasın şimdi benim yüzümden. Sonra suç benim üstüme kalır falan. Ama bak hanımefendi, size bir şey söyleyeceğim. Şurada görüyor musunuz? Böyle bir tane kartal var, uçuyor böyle bak. Kızınıza doğru yaklaşıyor. O kızınıza mikrop bulaştırsa ne olacak? Kızınızı çalarsa o zaman ne olacak?
Nerede? Nerede? Güzel kızım merak etme. Sana kimse bir şey yapamaz. Annem Wednesday seninle birlikte kızım. Ah nerede ya? Uzak dur buradan.
Al sana ikinci canavar kız ya. Var ya, ver şu bebeği bana. Oh be. Amma zormuş seni kaçırmak ya kardeşim ya. Bu ne biçim anne baban olmuş senin ya. Anlamadım gitti ya. Sen ne kadar tatlıymışsın böyle. Abi çık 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 çık.
Wednesday yere düşüp bayılıvermişti. Avcı da hızlıca bebeği alıp oracıktan uzaklaşıverdi.
Oh be. Neyse ki ucuz kurtulduk valla. Babasını da karşıma nereden çıktıysa anlamadım ya. Anneni de atlattık, babanı da atlattık bebekçik. Şimdi ne yapıyoruz? Cadıya gidiyoruz ve ödülümüzü alıyoruz. Acaba ne verecek bana ya? Ev mi verecek, araba mı verecek? Neyse, ne verirse versin artık. Ama güzel şeyler vereceğine eminim. Hadi bakalım bebekçik.
Wednesday'i yerde gören Mert çok telaşlandı. Bu yüzden hızlıca eşinin yanına doğru koştu. Wednesday, sevgilim sana ne oldu? İyi misin? Kim yaptı sana bunu? Kim yaptıysa söyle, onun kafasını kırayım. Wednesday ne olur uyan.
Ah bana ne oldu? Bebeğim! Bebeğim nerede?
Diye ağlamaya başladı Wednesday ile Mert. İkisi de gerçekten çok üzgündü. Tabi bu sırada avcı çoktan cadının yanına varmıştı.
Benim pek haşmetli kraliçem. Gördüğünüz gibi bebeği getirdim. Ama hemen vermek yok. Ne demişler? Parayı veren bebeği çalar. Önce paramı alayım, sonra siz ne istiyorsanız ona kavuşun. Zaten bu bebeği ne yapacağız anlamıyorum ki yani. Sizin bebeğe ihtiyacınız yok yani. Siz evli de değilsiniz ama neyse.
Şapşal herif, bebeği ver hemen. Sana ne dediysem onu yap. Efendini dinle.
Efendim tabii ki vereceğim. Zaten ben bu bebeği ne yapayım ki yani? Bunu çeyizime saklayacak halim yok. Ben bunu size vereceğim de ama benim sizden paramı almam lazım. Altın almam lazım, gümüş almam lazım. Ben bunları alırsam size bebeği veririm.
Ah, nereden buldum senin gibi aptal bir yardımcıyı ben? Çabuk o bebeği bana ver. Para istiyorsun ha karşılığında. Vereyim sana para o zaman.
Efendim, efendim lütfen yapmayın. Efendim sakin olun. Tamam vereceğim.
Ah!
Aaaa!
<laughs>
Artık bebek de bende. Agucuk bugucuk.
Diye avcıyı cadı kandırmıştı. Ona parasını ödememişti. Avcı da bu duruma çok sinirlenmişti.
Ya demek öyle ha cadı. Demek sen benim paramı vermezsin ha. Ben sana ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Bundan sonra cadı sen benim baş düşmanımsın. Ve senin düşmanların yani Mert'le Wednesday benim bundan sonra dostumdur. Anladın mı? Ne demişler? Düşmanımın düşmanı dostumdur. Görürsün sen cadı. Onlara gidip her şeyi anlatacağım. Her şeyi.
Dedi avcı ve hızla gerçekleri anlatmak için Mert ile Wednesday'in evine doğru yola koyuldu. O sırada Mert ile Wednesday ise çok üzgündü.
Kızım, kızım ya siz miydiniz ya?
Merhaba, buyurun, ne istemiştiniz?
Öncelikle her şey için ikinizden de çok çok özür dilerim. Çocuğunuzu ben çaldım maalesef. Ama benim suçum değildi gerçekten. O cadı var ya cadı. Bir tane cadı var, tamam mı? Wednesday ile Mert benim düşmanım oluyor dedi. Onların bebeğinin olmasını istemiyorum dedi. Onlara gidip çalacaksın onlardan dedi. Sonra ben de gelip sizin bebeğinizi çalmak zorunda kaldım.
Ne? Ne? Benim kızım o cadı mı aldı? Benim kızıma kimse dokunamaz. O cadıyı mahvedeceğim. Saçını başını yolacağım o çirkin yaşlı cadının. Mahvedeceğim.
<laughs> Tamam tamam, sakin ol, tamam mı? Bu kadar sinir bir işe yaramaz. Hep beraber gidip alacağız, tamam mı? İki kişiydik, artık üç kişiyiz, tamam mı?
Tamam.
Sonuçta kızımızı kurtarmak için bu adamın da yardıma ihtiyacımız var. Çünkü kızımızın yerini biliyor, tamam mı?
Tamam.
En son nereye götürdü kızımızı bu cadı?
Siz de biliyorsunuz ki cadılar her yerde barınamazlar. O yüzden cadıların genelde kendilerine ait bir yuvaları olur, inleri olur. Onun inini ben biliyorum ve sizi oraya götüreceğim. Emin olabilirsiniz.
Tamam, hadi bizi oraya götür.
Tamam, hadi bizi oraya götür.
Hadi yürü gidelim. Demişlerdi ve bebeklerini kurtarmak üzere yaşlı çirkin cadının mekanına doğru gittiler. Ve bir süre sonra yaşlı çirkin cadının mekanına vardılar.
Wednesday, Mert görüyor musunuz? Cadı orada tek başına oturuyor. Bir dakika ya, bebek nerede o zaman?
Bebeğim, kızıma ne yaptı Allah bilir.
Dur.
Şimdi onu mahvedeceğim.
Dur, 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 bekle,
Dur, dur, dur.
Çekilin.
Hayır, dur, dur, dur.
bekle. Hay Allah ya.
Hey, sakın yaklaşmayın. Yaklaşırsanız bebeği mahvederim. Ona büyü yaparım ve yok ederim.
Dur.
Dokunma.
Dur, dur Wednesday. Eğer yaklaşırsan bebeğimizi yok edecekmiş.
Evet, bu cadı var ya kesin yapar bunu. Bu çünkü çok kötü, bu kalpsiz yapar. Bana da neler neler yaptı var ya.
Bir şekilde onun dikkatini çekmemiz lazım.
Aynen öyle.
Öyle saldıralım.
Ah, ben biliyorum dikkatini nasıl dağıtacağımızı.
Nasıl?
Ha?
Tabii ki de dostum şeyi çağıracağım. Şey onun dikkatini dağıtırken biz de hemen bebeği alacağız,
Aa,
Şey ne?
tamam mı?
süper fikir.
Şey el var ya.
El var ya.
Heh.
Tamam, hadi eli çığır.
He, tamam.
Hadi Wednesday.
Tamam şey hemen buraya gel. Şey derhal ona saldır ve dikkatini dağıt. Hadi sana güveniyorum.
Hadi saldır şuna.
Hadi saldır.
Bu ne böyle be? Uzak dur benden. Büyü yaparım sana. Ezerim seni.
Cadının dikkati dağılmıştı. Mert ile Wednesday de bunu fırsat bilip cadıya saldırdılar. Cadıyı alt ettiler ve bebeklerini kurtardılar. Ve bundan sonraki hayatlarında gözlerini bebeklerinin üzerinden bir daha hiç ayırmadılar. Ve sonsuza kadar mutlu mesut yaşadılar. Bu video da burada bitti.